Gözlerini açtın ama bedenin sana ait değilmiş gibi hissediyorsun. Konuşmak istiyorsun ama sesin çıkmıyor. Kımıldamak istiyorsun ama olmuyor. Ve sonra karanlıkta bir gölge sana yaklaşıyor, sanki nefesini tutmuş seni izliyor. Ve sen tamamen çaresizsin. Buna uyku felci deniyor. Tıpta adı hipnagojik paralizi ya da karabasan sendromu. İnsanların büyük bir kısmı bunu hayatlarında en az bir kez yaşıyor. Ama asıl soru şu: bu nasıl oluyor? Cevap beynimizin derinliklerinde saklı. Uyku sırasında yaşanan mucizevi bir geçişte. Ama bu geçiş zaman zaman sekteye uğrayabiliyor. Uykunun evrelerini hatırlıyor musun? Daha önce yayınladığımız Uykunun Gizemi, Beynimizde Neler Oluyor adlı videoda detaylıca anlattık. Sağ taraftan buna ulaşabilirsiniz. Beyin her gece 4 farklı evreye giriyor. Hafif uyku, derin uyku ve rüyaların görüldüğü REM uykusu. İşte bu REM uykusunda beyin aktif ama beden devre dışı bırakılıyor. Çünkü beynimiz rüya görürken vücudu bilinçli olarak felç haline sokuyor. Sebebi basit ama hayranlık uyandırıcı. Kendimize zarar vermeyelim diye. Ama bazen sistemde bir aksama oluyor. Beyin uyanıyor. Fakat beden hala uykuda. Ve işte o an uyku felci yaşanıyor. Kişi tamamen bilinçli, her şeyin farkında ama hareket edemiyor. Ve bu panik halinde beyin durumu açıklamak için senaryolar üretmeye başlıyor. Bu senaryolar çoğu zaman korkunç oluyor. Nefes alamama hissi, göğüste baskı, boğuluyormuş gibi olma durumu ve elbette karanlıkta yaklaşan o varlık. Bilimsel olarak bu halüsinasyonlar amigdalada, yani beynin korku merkezinde oluşuyor. Bilinç hareketi kontrol edemezken hayal gücü savunmasız kalıyor. Sonuç, korku dolu görsel ve işitsel yanılsamalar. Ama asıl ilginç olan şu, farklı coğrafyalarda, farklı kültürlerde, farklı dillerde büyüyen insanlar bu halüsinasyonları neredeyse birebir aynı şekilde yaşıyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Antik dönemlerde insanlar bu durumu şeytanın musallatı olarak görüyordu. Bazı kültürlerde bu bir ruhun bedeni ele geçirmesiyle açıklanıyordu. Günümüzde ise beyin taramaları bu sıra dışı deneyimi nörolojik düzlemde inceliyor. Ama hala yanıtlanamayan sorular var. Mesela neden bazı insanlar bunu sürekli yaşarken bazıları hiç yaşamıyor? Neden deneyimleyenlerin çoğu aynı karanlık figürden bahsediyor? Ve neden bu deneyimler çoğunlukla sabaha karşı yaşanıyor? Bazı araştırmacılar özellikle stres, düzensiz uyku ve depresyon gibi faktörlerin uyku felcini tetiklediğini söylüyor.
Ama bu açıklamalar bile her vakayı tam olarak kapsamıyor. Yani evet, bilimin söyledikleri çok kıymetli ama bilimin çözemediği detaylar da var. Düşünsene, her gece beynin bedenini bilinçli şekilde kapatıyor, senin hiçbir müdahalen olmadan ve sabah seni yeniden açıyor. Doğru zamanda, doğru sırayla, tüm sistemleriyle birlikte ve sadece saniyelik bir gecikme her şeyi nasıl alt üst edebiliyor, gördün mü? İşte bu yüzden uyku felci bize sadece nörolojik bir fenomeni değil, İnsan bedenindeki hassas dengeyi de gösteriyor. Birbirine senkronize çalışan sistemler, her biri ayrı ayrı mucize ama birlikte olduklarında daha da büyük bir mucizeyi oluşturuyorlar. Bu sistemin her gece tekrar tekrar çalışması, bedenin, ruhun, zihnin bu kadar uyumlu olması, bunların hiçbiri tesadüf değil. İster bir gece uykusu, isterse saniyelik bir felç anı olsun. Hepsi kusursuz bir tasarımın ürünü ve o tasarımın sahibi elbette ki Yüce Allah'tır. Uyku felci ilk bakışta sadece bir korku anı gibi görünebilir ama aslında o an bize verilen sağlıklı uykunun, işleyen beynin ve bizi her gece koruyan bu sistemin ne kadar değerli bir nimet olduğunu hatırlatır. Ve tüm bu sistemin her gece tekrar eden bu mükemmel senfoninin ardında Allah'ın benzersiz ilmi, kudreti ve merhameti vardır. Her hafta aklına ve kalbine dokunan videolar için abone olmayı unutma.